Evet dostlar, herkese selamlar. Bugün Happy Valentino, yani sevgililer günü. Aşkom'la bizim günümüz. Sizlere Instagram'dan söz verdiğim gibi on dört Şubat Sevgililer Günü Day gününde neler yapılıyor? Biz de Aslancığımla beraber, Aslancığımın haberi var mı bilmiyorum, söyledim mi ona bilmiyorum da onu ocak başına götürüyorum. Happy Valentino Day'di arkadaşlar. Biz standart kız arkadaşım Aslan'la beraber ocak başına gidelim. Ben onu götürüyorum şu an. Aslan nereye gidiyoruz?
Ocak başına.
Oğlum ben sana söyledim mi lan nereye gittiğimizi?
Söyledim.
<laughs> Oğlum Aslan'a söylemişiz nereye gittiğimizi. Biliyormuş, habersiz götürmüyormuşuz. <laughs> Neyse arkadaşlar, aslanımız da kebaplarla arası iyi olduğu için kebapla, kanatla, ayıptır söylemesi tabii ki. Allah size bin kat daha fazlasını nasip etsin inşallah. Normalde bu tarz şeyleri gösterme taraftarı değilim. Zaten içeride de çok az bir kesit alırım büyük ihtimal. Dedi ve bütün video boyunca içeride falan diyormuş. <laughs> Beni de bu arada kombinim sizce kaç puan? Birazdan bir yerde durduğumuzda Aslan'a çektiririm kendime. Bir kombin puanı verin bakalım. Beni pantolonla görmeniz çok zor gibi bir şey. Rahat bir son iki üç yıldır pantolon tercih etmiyorum. <laughs> Özel günler hariç tabii ki. Özel günlerde pantolon böyle e, şık bir e, business jumbo görebilirsiniz. E siz nasılsınız gençler? Hayat nasıl gidiyor? Kimlerin manitası var? Manitası olanlar Happy Valentine Day'de ne yaptı? Olmayanlar ne yaptı? Olmayanlar arayışta mı? Aşağıya bir esrar ol butonuna çevirelim bakalım. Belki birbirinizi bulur tanışırsınız ve manita olursunuz. Ve bir sonraki yıl Happy Valentino Day'de dörtlü date yaparız belki. Oğlum bu çok büyük bir söz oldu. Öyle bir şey olursa yaparız bu arada. Sizde de bir ocakbaşı gider gençler. Enerjimiz yerinde. Hava biraz kararıyor. Büyük ihtimal ocakbaşından çıktığımızda hava tamamen kararmış olacak. Aslan topuklu bir bot giymiş. Yani topuklu botla nasıl artçı oluyor hiçbir fikrim yok. Kendisine eziyet. Ben yine rahatımdan ödün vermeden bir çıtırından bir pantolon giydim gençler. Çok sıkmayacak şekilde. Çıtırından bir ayakkabı. Bağcıkları açık onun da. Rahat sürmem gerekiyor çünkü motoru. Rahatıma düşkün birisiyim. Çıtırdan da bir beyaz kazak dedik mi? Business Jumbo hazır baba. Bu kadar baba. Erkek milleti ne giyinsin ki? Kız milleti bir saattir Aslan'ı bekliyorum. Yok eyeliner sürecek, yok ruj sürecek, yok makyaj yapacak, saçını düzleştirecek. Lak balaklavayı bir takıyor, tak. Hepsi balaklavada. Ama erkekler öyle değil. Parmak ucu yırtık çorabını giyiyor. Pantolonunu çekiyor. Altına soğuk hava bir tişört tarzı, işçilik tarzı, atlet tarzı bir şey giyiyor. Üstüne de bir kazak, sivit, bir tane mont, hadi Allah'a emanet deyip çıkıyoruz. Saçlara da saç kurutma makinesine kurutma yok gençler. Havluyla şöyle bir ıslaklığını alıyoruz ve çıkıyoruz. Yüzümüzün sağını yıkayıp solunu bırakıyoruz bu arada. O da var. Yani yarım yamalak çıkıp bütün gün enerjik enerjik takılıyoruz. Kızlar yüz saat makyaj yapıyor. Yok şu pantolonunu mu giysem?
Bu ayakkabının içine bu çorabımı mı giysem yoksa şu çorabımı mı giysem yoksa çorapsız mı giysem? Efendime söyleyeyim, bu bunun üstüne oldu mu? Ben gözüm kapalı pantolonu alıyorum, gözüm kapalı kazağımı alıyorum ve çıkıyorum gençler yani. Bizde şöyle bir avantaj da var, erkekler giyinip çıkıyor, odası tertemiz kalıyor. Kızlar giymeye bir başlıyor baba. Yatağının üstünde rahat bir on beş çift pantolon, on beş tişört falan filan görebilirsiniz. Annelere sorun isterseniz. Aslanımıza bir gül alalım mı buradan? Aslan gül istiyor musun?
Hayır aşkım.
Niye?
Ben çiçek sevmiyorum.
Çiçekler bir çiçektir çünkü. Doğru, kadınlar bir çiçektir. Jumbo'nun odunluğu da sorgulanamaz. Yavaştan konumumuza yaklaşıyoruz. Bu mekana da ilk defa gideceğim. Ne reklam ne bir şey, hiçbir şey yok gençler. Altından bir şey aramayın. Çıkışta hesabımızı ödeyip çıkacağız aga yani. Ama içeride birkaç çekim yaparız, detay çekim. Gideceğimiz mekana güzel yerleri varsa ne bileyim. Benim Türkçe kaydı yine. Skandal mı kanal değil mi? Bugün Kadınlar Günü değil lan. Bugün Sevgililer Günü. Oğlum benim harbi Türkçe mürkçe hepsi kaydı ya. Mekana yaklaştıkça heyecan arttı galiba. Böyle özel şeylerde birazcık heyecanlanıyor Jumbo abiniz veya Jumbo kardeşiniz veya Jumbo dostunuz veya Jumbo arkadaşınız. Mekanın ismi Felek'miş. Felek Mangalbaşı diyor. Bakalım buralarda bir yerde olması lazımmış, sağ tarafta. Evet arkadaşlar, kombinim bu şekilde. Ufak bir rahat pantolon. Altıma şöyle bir ufak bir beyaz çıtır beyazdan rahat kazak. Saatimle taktım. Ayakkabıları giydim. Bağcıkları şimdi bağladım. on üzerinden kombine puanınız kaç? Aşağı yazın. Ver seni çekeyim ben bir de. Aslan da iki buçuk saatte hazırlandığı topuklu ayakkabıyla. Dön bakayım topuklu ayakkabına. Hmm. Aslanın puanı da bu. J M B her yerde reklam ki. Gençler şimdi biz içeri girelim birazcık. Kendimizi rahatsız edersek açarız içeride, değil mi?
Evet.
Süper. Lavabo kontrolü önemli gençler. Şöyle bir lavabo kontrolü yapalım. Bir kapatayım ben, sonra açacağım hemen size. Lavabomuz yani şuralarda falan biraz e, hasar izleri var. Şöyle düğmemiz yok. Ondan puan kırdık desek şöyle delikler falan var. Ne yapıldığını bilmiyorum. Puan kırdık. on üzerinden altı veririm ben buraya. Ee, lavabonun lavaboları <laughs> çok iyi. Bak şimdi. Elimizi yıkayalım. İhmal etmeyelim. Şöyle yeterli. Şöyle sıçratma pozisyonu yapalım birazcık. Bastık. Peçetemiz geldi. Şöyle kuruladım elimi birazcık. Şimdi gidiyorum arkadaşlar.
Aslan şu an meze seçiyor.
Dört tane oldu. Yeterli olur mu yoksa?
Şurada etlerimiz var. Acılı köfteymiş bu. Bu Adana Aslan'ın, acılı köfteler Aslan'ın. Kanatlar, ben kanat seviyorum. Burada bir et var. Abinin önerisi. Bu mezeler ne Aslan?
Mor lahana galiba.
Mor lahana.
Bu şakşuka. Bu da köz patlıcan.
Tamam, uf bu haydari, ben bunu var ya bayılıyorum.
Haydari ve bu da acı meze, benim en sevdiğim.
Tamam.
Burada bir tane manda yoğurdu var.
Manda yoğurdu var.
Kaşarlı mantar var.
Kaşarlı mantar. Şurada salata var.
Soğan.
Abi mangal da benim işim ha bu arada gençler, haberiniz olsun da şöyle koyayım.
Bence çok güzel bir date olmadı mı aşkım?
Mükemmel bir date oldu. Ben bu date'i her hafta istiyorum. Ama hesaplar senden olunca tabii. Allah.
Efendim beğenmediğiniz bir şey olursa söyleyin, hemen
Hiç problem değil abi.
Tabii ki, çok teşekkür ederiz.
bir şey olur.
Tamam.
O kadar sormayız.
Yok abi, kendi çapımızda video çekiyoruz ya.
Evet. <laughs>
Aynen. Var abi. Var da biz...
Instagram'da var, YouTube'da var ve TikTok'ta da var.
Sponsor düşüyor mu önünüze?
Spor salonu mu?
Ha, reklamlarınız düşüyor mu önünüze?
Yok, reklam olarak düşmedi. Biz direkt aynen.
Ben ablam ablama sordum, ablam buraya söyledi. Sana bir tane köfte atayım mı?
Aşkım elinle mi dizdin bu arada?
Yok, elime dizmedim.
<laughs> Gördüm.
Val Kur'an çarpsın döndürdüm sadece.
<laughs>
Baba burası profesyonel olduğu için ben burayı tercih ettim zaten.
Aşkım bir şey diyeyim mi? Çok eğlenceliymiş böyle yemek vlog çekmek.
<laughs> Oğlum ben sana diyorum ki bak şuna yağ sürelim dedim. <laughs> Yapışıyor oldu. Ben bu mangal işinde bir numarayım normalde arkadaşlar. Her gün mangal yaparım evde zaten. Oğlum rezil olacağız ama ben elimle yapsam daha rahat olurum ha.
Bence sen bilmiyorsun aşkım. Ver bakayım bana, sen beceremedin. Arada bir... Ay aşkım.
Ya senin yapacağın işe ben ya. Benim kanadımı düşürdün ya. Dur bakayım.
Elini yakmayasın.
Salatayı karıştır, bir şeyler yap orada. Yani bir şey yapıyormuş gibi oldu yani, anladın mı?
E aşkım neyi karıştırayım o zaman? Salata karışık zaten. Adam <laughs> diyor ki sana sponsorlarımız düşüyor böyle, <laughs> sen de diyorsun ki <laughs> spor salonu mu?
<laughs> Ben de <laughs> adam diyor ki sponsor basın. Adam diyor ki bana, diyor ki videolarımıza reklam basıyor.
<laughs>
Sizin önünüze düşüyor mu? Sponsorluklarımız yani. Ben de spor salonu aradım. Yok abi dedim, spora gidiyorum ben.
Aynen, e-spor mu yapıyorum abi?
Usulü bu mu abi? Ben ilk defa mangal yapıyorum. Çaktırma bu arada da. <laughs>
Saçmalama, bir kere daha yaptık.
Ya doğru gidiyor değil mi her şey abi?
<laughs>
Ben hepsini bu arada adamlar kaşık, kaşıkla tabağa almak için yapıyor. Ben hepsini kaşıkla yiyorum bak. Biliyorum, koyuyorum.
Kral. O senin elinle yerliyorsun.
Yelpaze yok mu lan burada?
Bence herkes sevgilisini alıp ocak başına gelmeli. Ne diyorsun aşkım?
Sevgilisi olmayanlar peki? Aga be. Dayı bana be bu kadar lüks fazla kaçıyor ya. Ben bunlara utanıyorum, artı bir de çeviremiyorum. Maşa, normal maşa yok mu ya? Şöyle yakın çekeyim bir de buradan. Yakın çekiyorum arkadaşlar.
Bekliyoruz şu an. Ben profesyonel bir mangal ustası olduğum için biraz daha beklemesi gerekiyor diyorum buraya ben. Sanırım ben bu mangal işini bilmiyorum ya. <laughs> Al dene bakalım nasıl olmuş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yerine iki tane sucuk atayım mı? Şimdi iki tanesini atacağım ben bunu elimle. Hijyen desem var. Abi.
Bak bakalım tadına.
Aslan. Ver bakayım. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Harbi güzel.
Değil mi?
Mekanın sahibi abi. Burada izliyorsa selamünaleyküm. Sen geldiği için söylemiyorum ama harbi diyorum on numara köfte.
Reklam değil bu arada.
Reklam değil yani. Şunu da alayım.
Bence mekan çok güzel bu arada.
Ha? Köfte bayağı güzel.
Ambiyans. Ben mekan diyorum, o köfte diyor.
Yemin ederim. Ha?
<laughs> Ambiyans diyorum, çok güzel.
<laughs> Ama. Vereyim mi sana Burkan'ı?
Ver.
Oldu bence artık bu.
Adana o.
Adana'nı al bakalım.
Teşekkür ederim.
Şunları şöyle üste alalım birazcık. Köfteyi de üste alalım.
Domatesleri de hayrına çevir.
Şöyle şöyle yapalım. Şöyle domates var. Domatesleri de böyle biraz çevirdiğimizde arkadaşlar bu iş olduğu gibi bir şey yani.
Biber acı değil, istersen ye.
Ver.
Çok verimli bir date planı bu.
Değil mi?
Hı hı.
Bir de fiyat gelince bakalım verimli mi değil mi? Bu arada taş kağıt makas yapıyoruz.
<laughs> Hayır.
Kim kaybederse o ödüyor yani.
Hayır, kaçarım. Bir şey söyleyeceğim.
Bir abimiz ne diyordu?
Kim?
Hesabı ne demek kadın öder ya?
<laughs> Arkadaşlar, şu an için her şeyi çok beğendim. Ambiyans olsun, ortam olsun, ilgi ve hizmet olsun çok güzel. Biz burayı kendimiz bulduk geldik. Dedik ki böyle bir etkinlik yapalım.
Aşkım bu arada hesabı sen ödersen benim için de iyi geçecek bu durum.
Size kendi yüzümüzü de göstermek isterdik bu arada. Ama maalesef ki şu an için bu durum.
Oğlum ben yüzümü gösterdim var ya, ben böyle yemem ha yüzümü göster.
Bu arada böyle görgüsüzlük gibi düşünmeyin. Biz sadece sevgililer günümüzü vloglamak için sizinle birlikte paylaşıyoruz. Normalde her zaman bunları yiyen insanlar değiliz.
Aşağıda yorum gelmedi mi? Abi, abi yiyen var yemeyen var.
<laughs>
Allah daha çok versin kardeşim size.
Evet.
Bak ben kredi çektim buraya gelmek için.
<laughs> Ver bakalım.
Al sana mantar vereyim bir tane.
Piştiğine emin miyiz?
Tabi tabi. Ben de alayım bir tane.
İnşallah öyledir aşk. Bu arada bu pişmedi.
İşte ben yedim.
Sen hayatında kaç kere mantar pişirdin aşkım?
Doğru yedim bu arada da.
<laughs> Bu arada kombinlerimizi de puanlayın. Çok özenmedik ama motor üstünde olur bu kadar.
Ne özlemedim ama on dakika düşündüm ben bunu giymek için.
Bazı kızlar gerçekten doğuştan prenses oluyor. Ben asla onlardan değilim. Çünkü çaktırmadım ama motorun üstünde bu topuklu ayakkabı ve bu pantolonla kriz geçirdim.
Oğlum çok ekşi ha bu arada.
Sarılamadım. Pantolon beni sıktı sürekli. Ben köfteye on üzerinden on veriyorum. Çünkü ben bu konuda çok cinsim ama bence gayet güzel. Herhangi bir kokusu vesaire başka bir şey olsaydı yemezdim.
Kanada kaç veriyorsun?
Kanadın üstüne domates koyduğun için sulu sulu oldu şu an senin yüzünden.
Bir şey olmaz aşkım ya. Ne olacak sanki?
Ona da yedi veriyorum.
Olmadan buraya kadar <laughs> çöpleri koymak için bir tabak koymuştum. O nerede?
Şu işte. Ay çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Gençler siz nasılsınız bu arada? Nasıl gidiyor hayat? Okul olanların dersleri nasıl? Yani bu ortamda bunu konuşmak saçma biraz ama.
Aşkım gözüme bir şey mi geldi?
Yok aşkım.
<laughs> Bakmadın ki.
Bir şey söyleyeyim mi? Hı. Harbi her şey çok iyi ya. Ben şöyle yapacağım. Sucukların içinde pişireceğim birazcık arkadaşlar. Ben çünkü her şeyi yanık severim.
Ne tesadüf ben de.
Şöyle. Ay aşık bana galiba bu kız. Şöyle.
Aşkım ben de öyle yapmak istiyorum.
Yap aşkım orada.
Ama nasıl böyle bıraktın? Ben.
Gençler böyle videolar gelsin mi yani? Date videoları.
Hı.
Gelmesini istiyorsanız like atın amına.
<laughs> Bir sonraki video sushi yeme.
Sushi yedin mi hiç?
Hı hı. İki kere yedim.
Ben bir kere yedim. Sence niye yedim?
Meraktan.
Hayır.
Neyden yemiş olabilirsin?
Sinemaya gitmiş arkadaşlar. Bedava kupon verdiler. Sushi çıktı o da. Sushi de çıktı. Gittik bedava yedik. Yoksa yemezdim. Öp beni bir tane. Oh.
Sizce yemek acı mı yenir yoksa acısız mı?
Acısız yenir oğlum. Yemek yerken, yemek yerken, yemek yerken niye ağlayayım?
Jumbo sürekli her şeyi... Yo, ben küçüklükten beri öyle seviyorum. Bence acısız yemek tuzsuz gibi bir şey.
Oğlum benim bildiğim date yemek parasını takipçiler öder.
Takipçi niye senin yemeğin parasını ödesin ya?
Oğlum öyle diyor Blok abimiz.
Hayır. Ne demek kız hesabı öder? Erkek öder diyor. Aşkım.
Ha.
Bu biber <clears throat> yeşil mi?
Yemyeşil. <laughs> Aşkım bu şarkıyı ben sana açtım bu arada.
<laughs> Öyle mi? En sevmediğim şarkı. İrem Derici'yi de sevmem.
Aşkım bu arada bizim mekana influencer geldi.
Kim?
JumboObike.
O kim ama? <laughs> Önce işletme sahibi, hani şimdi orta yaşlı insanlar, anladın mı? Herkesi tanımak zorunda değiller. Hani çok üst mertebe bir YouTuber ya da fenomen değilsen tanınmıyorsun. Arkadaşlarına anlatıyormuş aşkım, işte bizim mekana da iki tane influencer geldi, burada gayet güzel video çektiler falan. <laughs> Kim diye soruyorlarmış. JumboObike ve Aslan, onlar kim ama? <laughs>
Sen varsan her yer huzur aslanım benim.
Bu arada aşkım acılı bir şey yediğin zaman üstüne asitli bir şey içmezsen acısı gitmiyormuş.
Allah Allah.
Yok ya. <laughs> Salladım şu an.
İlerleyen zamanlarda tekrardan açarız gençler.
See you. Sizi seviyoruz.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Çünkü herkes bize bakıyor tek tek. Bizi bir şey sanacaklar. Sol elinizde çatal, sağ elinizde bıçak. Parmaklarıma aldanmayın. Hiç elimle yemedim. Şu şekilde kesiyorsunuz.
Ve yiyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
O yaylanma hareketi neydi oradaki?
Hangisi? Şu mu?
Şöyle dans edermişçesine. O el niye öyle oluyor?
Bu şey. Sucuğu yormadan kesiyorsun.
Sucuğu yormadan.
Aynen. Şöyle.
Ulan sucuk zaten midene gidiyor. Ne yorulması? <laughs> Bir de diyor ki çatal bıçak.
Buna bandırıyoruz. Biraz da buna bandırıyoruz.
Ay açık çok midesizsin. Senin kolanda neden Eda'nın emeği yazıyor? Eda kim?
Eda'cığım benim için yapmış bunu ya.
Sana. Yapma. Ne yapıyorsun?
Biraz masaj, masaj önemli masaj.
Yapma.
Masaj önemli.
Elin yanacak.
Tamamdır. Evet gençler. En son antrikotu yedik. Antrikot, antrikot güzel. Köftemiz güzel. Sucuk on numara beş yıldız. Kanadımız güzel. Yani mangalda yaptığımız her şey on numaraydı. Bu patlıcan tutulması galiba.
O tutturması şakşuka.
Bu şakşukaymış arkadaşlar. Bu birazcık bana hitap etmedi. Ekşimsi geldi. Bu közde patlıcan. Bu da bana hitap etmedi. Hepsini aslan yedi. Şu acı ben hiç neden sevmiyorum. Salata güzeldi. Haydari vardı burada. Şurada da mor lahana vardı. E, mor mu peki?
Mosmor.
Mosmor.
<laughs>
Şurada yoğurdumuz var. Yani bize uymayanlar bu, bu, buydu ve diğerleri harikaydı. Bir sonraki station'da veya bir sonraki şeyde görüşmek üzere.
Yok.
Burada kapatıyoruz videoyu. on üzerinden kaç buraya?
Ben on üzerinden on veriyorum. Hizmet, ilgi, alaka her şey süper bence.
Muamele var mı? Muamele.
Muamele harika.
Hesap sence ne kadar olacak aslan?
Bence iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz. Ben de iki bin, iki bin dört yüz elli lira diyorum.
<laughs> Ne alaka, elli lira söyle.
Tamam, ben üç bin diyorum. Arkadaşlar sizce hesap ne kadar gelecek? on adet kanat, dört adet acılı köfte, bir tane Adana, üç adet sucuk, bir tane de dana antrikot, lokma mı dana antrikot mu neyse artık. <laughs> Bir de şöyle mezeler vardı dört beş tane. iki tane kola, alkol kullanmıyoruz. Bir de şöyle bir manda yoğurdumuz vardı. Şöyle göstereyim. Manda yoğurdumuz. Sizce hesap ne kadar? Yorumlarda bilen kişiye buraya getiriyorum.
Bir tane.
Buraya getiriyorum.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım, hadi görüşürüz. Hesap öderken görüşmek üzere. Gençler şimdi hesabı isteyeceğiz. Sarı kart benim. Diğer kart Aslan'ın. Abi seçecek ve hesabı çekecek. Bakalım kimde.
<laughs> İnşallah senden çeker.
<laughs> Hayırlı işler, bol kazançlar. Böyle şans oyunlarında şanslıyımdır, haberin olsun da Aslancığım.
Hiç ben şanslı değilim.
Hadi bakalım, deme takalım diyelim ve kapatalım, başlayalım.
Okey, çağıralım. Çok heyecanlandığım için.
Stresten, stresten. Hesap geldi aga.
İnşallah sana çıkar.
Aslan geçmiş olsun, sende bu.
<laughs> İnşallah senden. <laughs> O son şeyi yemeyecek.
<laughs> Abi ben böyle koyuyorum, sen ikisinden birini seç.
Ama senin kartını gördüm ben.
Ha, benim kartım mı?
Vallahi.
<laughs>
Hangisi benim kartım abi?
Sarı.
Hayır. <laughs> Değil. <laughs> Avradını.
Abi süpersin ya.
Yanlış kart aldın abi harbi ya.
Teşekkür ederim.
Size kıyak olsun diye yaptım onu, gördüm zaten.
Ya teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Parmağıma bak, parmağıma.
Oh canıma değsin.
Arkadaşlar bu son videoyu da Allah'a emanetsiniz.
<laughs> Bundan sonra <laughs> çok teşekkür ederim.
Sen nereden gördün abi benim şeyi ya, kartı?
<laughs>
Geçerken elinde gördüm.
Geçerken mi?
Cüzdanını çıkardığını gördüm.
Valla.
<laughs>
Harbi olmadı abi bu ya. Çok kötü oldu yemin ederim.
Abi bir şey
Hadi afiyet olsun.
Ben, ben haftaya da gelecektim, daha
demek ister misin?
Yok bir şey demek istemiyorum.
gelmem bak. <laughs>
Sevgililer gününüz kutlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim, sağ ol. <laughs>
Sağ olasın abi. Bir beş ay falan video yok, haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. Motorda görüşmek üzere.
Aşkım sen bunun üzerine bir soğuk su. Al bakalım.
Gençler tek şu, şu su kaldı, içmedim, onu da içeyim bari. Gençler selamünaleyküm. Kötüyüm. <laughs> Kötüyüm gençler, çok kötüyüm. Oy. Hesap bana çıkmasa problem yoktu ama hesap bana çıktı ya.
Aşkım nasıl hissediyorsun?
Ben şu an harbi nasıl hissediyorum biliyor musun? Aynen böyle hissediyorum aslanım.
Ben çok mutluyum ama haberin olsun.
Sen mutlusun evet. Çok güzel görünüyor, çok seksi, e, hesap ödememiş gibi bir hatun gibi bir e, vibe'ım var. Hesap ödememiş hatun gibi bir şeyim var. Bugün avratlar günü. Gençler geldik. yedi mavi emin mi? yedi emin mi? yedi mavi mi? Neydi burası? Bura neydi? yedi mavi miydi? Niye yedi mavi sekiz değil? Gençler yedi maviye geldik. Aslan tatlı ısmarlayacak. Aslan sen mi ısmarlayacaksın?
Ismarlarım aşkım.
Sen adamsın aşkım. Eldivenleri çıkar istersen aşkım. Çok kötü bir başlangıç yaptık. Beklemiyordum bunu. Çünkü ne zaman hesap ödeme işleminde böyle bir şans oyunu oynasak ben kazanıyordum. Ama bu şans oyunu değildi bu arada ha.
Neydi?
Yani abi bilerek benim kartı görüp benim kartı seçti ya. Gençler buraya motor girmek yasakmış. Ama araba giriyor. Motorları bıraktık en başa. İnşallah içimizde de yer vardır. Yeah bro. Ne yapıyorsun öyle? Ne hareket? O ne hareketler öyle? Artist misin?
Cemre.
Woohoo, motherfucker man. Buranın içinde var ya on numara çekim olur ama yasak motorlara. Bir ara illegal girmiştik. Bizi yakalayana kadar çekimi yapmıştık. Gideceğimiz yer şu sol tarafta hemen Boston diye bir yer var. iki üç kere geldik, güzeldi. Pahalı da. Aslan'a çıkacağı için ben dert etmiyorum.
Aynen.
Oranın içine girdik, oturup yerleştikten sonra görüşmek üzere gençler. Telefondan devam ederiz bundan sonrasına. Evet gençler, mekana gelmiş bulunuyoruz. Aslan dedi ki <laughs> hangisini yiyelim? Ben dedim ki en pahalısı hangisiyse onu yiyeceğim. Yiyemesem bile en pahalısı neyse o olsun diyorum şu an. En pahalısı ne?
Hangisi olsun?
En yukarı çık bakayım.
bin üç yüz elli lira.
Çık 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 hangisi?
All in one.
dört al oğlum o da çok olur ya. Bir alttaki olsun. All in bir iki.
Tamam.
Tamam, iki üç kişilik diyor. Pancake, waffle parçaları, brownie, muz, çilek, sütlü ve beyaz çikolata. Güzel. Bu word okey mi?
Tamam.
İki tane kahve söylesek bin beş yüz lira, yarısını çıkarttık, tamam. Hadi görüşürüz gençler. Evet Aslan, hesap ödemek için hazırlanıyorsun galiba.
Yo, sen ödeyeceksin.
<laughs>
Çok mutluyum çünkü hesabı sen ödedin.
Bir bağırarak konuşman lazım biraz.
Çok mutluyum diyorum çünkü hesabı sen ödedin.
E, sağlık olsun aşkım. Hesabı... E, kadın hesap mı öder ya?
Ama bence sen orada bir katakulle... Sen orada bir katakulle yaptın.
Yapmadım aşkım, niye yapayım? üç bin altı yüz lira ben bedava mı kazanıyorum sanki? <laughs>
O zaman ben şanslıyım.
Sen şanslısın ama burada ben onun zincini çıkartacağım. Sen rahat ol kral.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, deme takalım.
Al kırdım kırdım.
Krallar.
Allah size krallar.
Ben ön kamerada yapamıyorum bu arada ya. Şuraya mı bakayım? Gençler çok kötü haldeyiz şu an. Düzeleceğiz inşallah. <laughs>
<laughs>
Ense tıraşını kesmiyor.
Ense tıraşını gösterirken balaklavanın arka kısmı gözüküyor.
<laughs> Oğlum kamera burada değil mi?
<laughs> Evet.
Gençler. <laughs> Selamünaleyküm. Birazdan Aslan için bütün masayı yiyeceğim ve bir tane daha isteyeceğim. Gençler şöyle bir tabak geldi. Çilek var, çilek var, muz var. Şurada bir e, pankek tarzı bir şey var. İki tane süt çikolata söyledik. Birini yer az koymuşlar. Niye yapmışlar bilmiyorum. Şurada var pankek tarzı bir şey. Şurada da brownie var. Hadi bize afiyet olsun.
Kendine özel bir ev diziyor. Şu an nazara geldi. Bak. Katman yapmış böyle. Gel bakalım. Bu ne aşkım? <laughs>
Evet, ben hepsini yedim arkadaşlar. Çileği, mileği, muzu falan filan hepsini yedim. Aslan'a bir yavan ekmek bıraktım. Bir de bandırması için dibine birazcık çikolata bıraktım. Ve onun bu hesabı ödeyeceğine çok eminim. Götür bakalım. Hop, afiyet olsun. Gençler şimdi hesap ödemeye gideceğiz. Bir fotoğraf çekelim şurada. Şöyle durayım. Hesap ödemeye gidelim baba. Kanka bizim hesap ne kadardı? Ya şöyle kart seçtireceğim. Hangisi çıkarsa ondan alacaksınız. Şöyle bırakıyorum o zaman kartları ben. Hangisini isterseniz seçebilirsiniz. <laughs>
Oo. Bak sarı kart zengin gözüküyor, anladın mı?
Teşekkür ederim. Kadın kadın danış, danışması, dayanışması.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Fişimi de alayım gideyim ben o zaman.
Al kişini istiyorsan.
Teşekkürler. Hatıra kalsın dedi aşkım. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Arkadaşlar hile var ya, ben daha oynamıyorum bu oyunu. Bu saatten sonra Alman, Alman usulü. Herkes yediğini ödesin ama. <laughs>
Ne bana?
Beni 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 dört ay çağırma dışarıya hadi.
Sen gittin taş kağıt makasla hareketi bana ödeten.
Burada burada hadi kendini gidiyorsun eve. Arkadaşlar vloga devam edemeyeceğim ben. Buradan hastaneye gidiyorum, tansiyonum düştü. Kendinize çok dikkat edin. Ya var ya. Benden daha Aslan ablanıza vlog istemeyin. Harbi diyorum, bozuşuruz.
Mızıkçılık yapıyorsun.
Ee, aşkım kartını bok gibi kart gösteriyorsun kadına. Yani onu var ya, dilenciye gösteren dilenci, yani yere düşürsen dilenci almaz o kartı yani.
Sen orada çektin kartımızı <laughs> ödemeye çalışırken. Ben sana dedim kaşınma ben ödeyeyim diye.
Ama yok aşkım ya. Yok. Yani ayıp yani. Kadın orada kadın dayanışması yaptı. Ayıp. Ben erkek kasiyer istiyorum. Neyse arkadaşlar. Vlogumuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Yani sonuna gelmezsek benim sonuma geleceksiniz. <laughs> Daha Jumbo abinizi buralarda göremeyeceksiniz vlogu burada sonlandırmazsam eğer. Bugün de dört bin sekiz yüz lira. Güzel para. Aşkım elini versene, elimi sallıyorum tutmak için elini kaçırıyorsun. Yedirip pişiriyorum bir de kaçırıyorsun elini ya. beş bin liralık vlog oldu gençler. Başlığa yazarız artık. Gerçi bu devirde artık beş bin lira hiçbir şey değil de. Ama yine de bir para yani. Acaba taksit yapıyorlar mıydı onu sormayı unuttum ya.
Yok artık.
Neyse ben kara sevdama bineyim. Bir tek o beni yüzüstü bırakmıyordu. Onunla binip gideyim bari kara sevdamızda.
Ay, sana sevdan size poz vereyim ben.
Ver hadi, poz ver.
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize bir manita yapın. Hayatın şeyine bakın.
Tadını çıkartın. Hadi Allah'a emanet.